Selamlar herkese, ben Burak ve bugün üst koridorda yavru kurt Teemo'yu oynuyorum. Ee, ve karşımda da Vayne var. Benim için güzel bir eşleşme. Ne oldu orada? Bir düşman göründü ama. Hmm, Nidalee var. Temiz temiz Vayne dürtebileceğimi düşünüyorum. Acaba Vayne'in menzili mi daha yüksekti, Teemo'nun mu? Şu an hatırlayamadım ama Vayne'in menzili son derece düşük. LeBlanc destek. Teemo herhalde değil mi? Oyunun en nefret edilen hero'sudur. E, ama ben Yasuo kadar nefret etmiyorum açıkçası. <laughs> Yani ya da Fizz kadar nefret etmiyorum. Zed kadar nefret etmiyorum. Rengar kadar nefret etmiyorum. Yani top beşime girmez. Shaco var mesela. Teemo benim top beşime girmez. Bakalım. Orada hiçbir yeteneğe vermedim. Tavsiyem siz de vermeyin eğer ormancınıza güvenmiyorsanız. Gerçi ben güveniyorum şu an. Ormancı çaldırmaz. E, ama vermemenizi tavsiye ediyorum. Nedeni de e, son vuruşu zehirle alma olasılığınızın olması. En azından E'ye vermeyin. üç milyon kaybettim. Aa, ben Vayne... Ha, Vayne şifa almamış. Tamam. Böyle dürteceğim geldikçe. Tabii o iki oldu. Onu mu dürttüm yoksa ben mi dürtüldüm? Hiç emin değilim. Ormanda Nidalee. Ee, şunu da alalım. Ben de iki olaydım hayırlısıyla. Şunlardan birini alınca olacağım muhtemelen. Güzel. Evet. Şunu vuralım. Şu minyonları almasının önüne geçeceğim. Aa, onu alaydım iyiydi ya. Minyon alamıyorum şu an. Çok ilginç bir şekilde. Şunları alayım artık. Onu da alamadık. Şunu alayım. Güzel. Ya benim ondan çok son vuruşum olması lazım mantıken. Güzel. Şuraya bir tane koyalım.
Oha, üç kişi birden aldılar. İşte böyle takım olunca kendimi çok mutlu hissediyorum. Nidalee mi öldü? Evet, Nidalee ölmüş. O zaman ben bunu dürteceğim bayağı. Yalnız son vuruş alamıyorum ya. Bu kule bana vurmasın mümkünse. Neredeyse öldüreceğim. Neredeyse. Yalnız son vuruş gerçekten alamıyorum şu an. Bunu alamayacak. Bunu da alamayacak muhtemelen. Biraz baitleyebilir miyim diye düşünüyorum. Allah. Tamam, o da en azından kendim aldım. Kötü olmadı. Aa, çok özür dilerim. <laughs> Allah'tan arkadaşım yoksa küfürü yemiştim ya. <laughs> Pardon ya, vallahi pardon. <laughs> Şu an biraz rahatsızım. Ondan dolayı çok iyi düşünemiyorum herhalde ya. Neyse. Olur öyle. Şunu hemen alalım. Şuraya ittirip back atsam iyi olur. <laughs> İyi satıyordum. Vallahi satıyordum. Çok temiz satıyordum. O değil, flash'ımı da harcadım yoktan yere. Alamayacak diye düşündüm. Şifayla girmiş. Bu nasıl bir saçmalık? Vayne ışınlanla giriyor. Bu arkadaş şifayla giriyor. Eyvahlar olsun. Görünmez olurum dedim ben. Bir dakika ya, ben anlamadım olayı. Benim görünmez olmam gerekmiyor muydu? Yanlış bildiğim bir şey mi var? Benim görünmez olmam, bir dakika okuyalım pasifini. Okuyacağım. Bir dakika. Şu belki bir atayım şuraya. Ee, görünmez hale gelir. E tamam. Hareket ederken de görünmezliğini koruyabilir diyor. Problem ne? Ben gerçekten algılayamadım şu an. Kötü oldu ya. Boşuna bir kill vermiş oldum. Girmezdim ki ben öyle. Böyle olacağını bilsem. Neyse.
Karşımda çok durma şansı yok ama gerçekten çok saçma oynadım. Nidalee gelebilir. Şuraya ward'ımı koyacağım elbette. Ultisine güveniyor tabii fark ettiyseniz. Ama ulti... Şimdi mantarları yerleştirmeye başlayalım. Ee, şuraya ward'ımı koyayım. Şurayı toplayalım. Arkadaşım neyse onunla uğraşmayacağım. Gitmedi ya. Şurada bir tane pıtırcık var. Aa, yokmuş. Alt bayağı yargı dağıttı. Bir tane basalım. Güzel bir mantara daha dokundu. Mümkün olduğunca vurmaya çalışıyorum ki belki iyi, şifasını bastı. Ah, fena oynamadım da. Kesinlikle öyle. Gereksiz fazla vuruyor. Ya <laughs> sen ona ulti ne alaka ya? Ona ulti ne alaka? Zaten keserdin ki düz vuruşla. Çok ilginç. Vallahi çok ilginç. Koştur koştur gideyim. Bir tane alayım yine pot. Neredeyse alıyordum. Şu potu da iyi ki almışım.
Oh. Ya görünmez olamıyor muyum? Ben anlamadım. İyi, sen de öldün. Sen de öldün de görünmez olamıyor muyum? Ben anlamadım. Hasar almadan hareketsiz durursa. Ya hareketsiz durmak gerekiyor. Tamam. Hareketsiz durmak gerekiyormuş. Ben onu okumadım ki. Bu arada on bir dakikada elli lastik de bayağı yakıyor. Oyunu izleyeceğim diye. Ben ama try yok dedim. Dedim yani, yapacak bir şey yok. İtelim bari. Maalesef o hero biraz öyle. Ben burayı itmeye çalışacağım. Hazır yokken. Bir tane şuraya koyalım. İyi, bayağı minyon kaybedecek ve muhtemelen kuleyi de e, ya almış olacağım ya da pek de bir şey kalmayacak. Q fullleyeceğim. Ya ben E fulllemeyi düşünüyordum aslında. Ama sonrasında sanki Q daha mantıklı geldi. Çünkü saldırı hızı kasmadığım için oradan bir mızrak gelmesin. Hı. Şimdi takımla takılıyor bayağı. Gerek yok. Tamam, gel. Koştur koştur gideceğim şu an ben. <laughs> Aç gözlülüğün sonu.
Ee, neyi alayım bilemedim. Şunu alabilirim. Çünkü A D carry'miz almamış. Nereye gideyim? Top gidebilirim. Ops. Vayne de çok iyi oynamıyor gibi. Şuraya biraz ward yerleştireyim. Mantar yerleştireyim. Düzeltiyorum. <laughs> Aynen öyle. Şu an tiksiniyor olabilir Teemo'dan ama yapacak bir şeyim yok. Onu ben geleyim de bir dakika şunları alayım. Hı. Tabi saldırı hızı kasmam gerekiyor artık çünkü çok tatlı vurmuyor. Şunu da alalım. Bu arada beni oyun içerisinden eklerseniz arkadaşlar beraber de oynayabiliriz. E, gayet de tatlı olur hatta. E, ve yeni bir hesap açacağım bu arada. İlk oyunumu burada atarım zaten. Sonrasında da eklerseniz beraber de girebiliriz. Şöyle bırakalım. Şurada birileri var mı? Yok. Şunu hızlıca alabiliriz. Problem yok. Gidelim hemen oraya doğru. Back atabilirim. T P'm de var. Hemen şurayı hızlıca ettirelim.
Oraya şimdi inemem. Ne oluyor, ne oluyor? Hemen back atayım. Şu eşyamı tamamlayabilirim. Şunu. Evet, çok güzel. Ee, sonra da ne yapalım? Ne yapabiliriz? T P'mi harcamayacağım. Ya da harcayacağım. Harcayayım mı? En azından kule aldık. Tamam. İşe yaradı T P'm bence. Aa, pek bir şey yapamadım. Yani eşe yardımcı olmuş oldum. Ee, ne alsak? Ne alsak? Ayakkabımı tamamlamak istiyorum ama saldırı hızına da ihtiyacım var. Yetenek gücü de olur. Bilemedim. Biraz bekletelim parayı o zaman. Ya ben Teemo'yu eskiden tamamen saldırı hızı odaklı oynuyordum. Full saldırı hızı eşyaları kasıyordum. Biraz da tank kasıyordum. Ee, normalde A P Teemo oynamam çok. Neyse, bu oyun biraz kanser edebilir miyim diye A P denemiş oldum. Atamadım onu. Bu arada şuralara atalım şöyle. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı itelim buraları. Güzel. O ne içinde? Oo, çok sağlam vuruyorum şu an. Şu an ee, midi almaya çalışabiliriz aslında ya. Ah, bir flash'ım olsa.
Çok fazla vuruyor ve saçmaladık bence. Ee, toplanalım. Bunu da eritemiyoruz ya. İlginç bir şekilde. Hızlıca gidelim. İsmi ne onun? Yamuk şeftali. Ha. Arkadaşlar toplanalım dedikçe ama farklı şeyler yapıyorsunuz. Tamam, güzel. Yapabileceğim pek bir şey yok. Bunu yapmayacağım. Ee, şuna çevirmek istiyorum ya. Evet. Ya da ben şunu yapmadım. Evet, bunu yapayım. Hızlı hızlı alalım bunu. Al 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 al. Tamam, güzel. Eş birazdan ölecek gibi duruyor. Umarım ölmez. Koştur koştur gidelim. Ee, try taşıyabilir mi? Taşıyabilir. Nasılsa bir on kill almış. Birlikte olsak muhtemelen alacağımız bir oyun ama şu an toparlanamadığımız için uzuyor. Şuradan bir gidelim. Belki bir Vayne falan yakalarız. Sadece düz vuruş attım. Şöyle mantarları yerleştirelim ve ilerletemesinler. Try'ı gördüm orada.
Basamadı bile. Tahmin etmiyordu çünkü o kadar hasarı. Vur artık şuna, vur. Buna vurmaya devam edelim. Eş bayağı yalnız kovboy. Ne güzel. Bu arada ben ona vuramadım mı? Ha, almışım, tamam. <laughs> Eş akanzi. Bu hızı da niye kastım üç buçuk saat sonra bilmiyorum ama mantıklı olmadı pek. Böyle kasmaya devam edeceğim. Toplanmamız lazım çünkü. Şu an tek başıma iş yapmak istemiyorum. Ona güzel. Çok gereksiz. O güzel. Şunu da alabilirsem ki muhtemelen alamam onu. Burayı da açalım ve bitirmeye doğru gidelim. <laughs> Şimdi küfür yiyeceğim, dikkat.
Şuraya bir tane koyup back atmak istiyorum şöyle hızlıca. Ee, neyi tamamlayalım? Şunu tamamlayabiliriz. Aa, bunu tamamlayalım. Bu da olur. Aynen. Bu da olur. Şuralara hep ben koyacağım şimdi. Şöyle gelemesinler diye. Bir de şunları biraz aralıklı koyun ki e, mantarlardan ayrı ayrı hasar alabilsinler. sekiz saniyesi var. Şunu gelmemeleri için engelleyelim. Şuraya bir tane koyalım. Ben şurada gelen olursa, ki kimse gelmeyecek muhtemelen. Bunu kovalayacağım ya. Kovalayamadı. Kovalayacağım. <laughs> Kaçarken <laughs> kaçarken ejder çaldı hakikaten. Of, kötü öldük. <laughs> Ee, kanser Teemo'yla kanser ettim mi derseniz evet, Nidalee falan ettim herhalde. Yani gördüğünüz gibi çok hasar vuruyor. Ben bunu A P oynamıyorum. Dediğim gibi tank oynuyorum. Öyle de hasar vuruyor. İşte Akali, Teemo bu tarz hero'lara ne kassanız kasın hasar vuruyor. Çünkü yeteneklerinin basic hasarları çok yüksek. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yaparak, beğenerek ve abone olarak da desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.